I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.
Rintintin'den herkese merhaba. Bugün şöyle bir konu işleyeceğiz. B sınıfı ehliyetiyle motosiklet kullanılabilir mi? Şöyle hemen hazırladığım notu getiriyorum buraya. Şöyle ki herhangi bir ehliyet aldığınızda yeni kanunda M sınıfı ehliyete sahip oluyorsunuz. Bu da sizin motosiklet tarzı, moped tarzı araçları kullanabilmenizi sağlıyor. Biraz detaylıca bakmak istersek, mesela şu an B sınıfı ehliyet aldığınızda M, B1, B, F ve D1 sınıfı ehliyetleriniz oluyor. Daha doğrusu şu an F'e kadar oluyor. D1 yeni kanun öncesi B ehliyet alanlarda otomatikman ekleniyor. Yeni kanun sonrasında sadece bu 4 sınıfı alıyorsunuz B ile beraber. Şimdi biraz inceleyelim. D1 sınıfı 16+1 minibüsleri kapsıyor. F sınıfı traktör ehliyeti bildiğimiz ve araç sınıfı da T olarak geçiyor ve ruhsatta T sınıfı yazan araçları F ehliyetle sürebiliyorsunuz. B1 ehliyet yine biraz motosikletleri ilgilendiriyor. B1 ehliyet 4 tekerlekli motosiklet ve ATV'ler kapsıyor. Araç sınıfı L7 araç sınıfı olması gerekiyor. Normalde bu 400 kilograma kadar azami yükü, azami ağırlığı pardon, yükü değil. Yük taşıma amaçlı olanlarda 550 kilograma kadar izin veriliyor. Bu 45 kilometre hızın üzerine de çıkabiliyor. Yani hızlı 4 tekerli taşıyıcılar, bu Bajaj'ın falan yeni 4 tekerli motosiklet tarzı, otomobil tarzı bir şeyleri var. Bu B1 ile işte onlar kullanılabiliyor. Şimdi asıl konumuz olan M sınıfı ehliyete geçelim. M sınıfı maksimum 45 kilometre hıza sahip olan ve maksimum 50 cc motor hacmine sahip olan motosikletleri, yani motorlu bisiklet, moped diye geçiyor. Arkadaşlar moped kullanabiliyor. Bunun en büyük iki şartı burada. Eğer elektrikli ise 4 kW'a geçmeyecek mopediniz. 4 tekerlekli ise maksimum 350 kilogram olacak ve 4 tekerlekli elektrikli ise bataryalar hariç 350 kilogram olacak. Şimdi burada ruhsatta dikkat etmeniz gereken şey araç sınıfı. Bu M ehliyetle sürülebilen bütün araçların ruhsatında L1, L2 veya L6 yazması gerekiyor. Nedir bu araç sınıfları? L1 2 tekerlekli moped, L2 3 tekerlekli moped, L6 ise 4 tekerlekli mopedleri kapsıyor.
Arkadaşlar yani en kısa yolu bu ruhsatta araç sınıfına bakacaksınız. Eğer L1 veyahut da burada olanlardan birisi ise siz bunu M ehliyetle sürebiliyorsunuz. Ruhsatı göremiyorum derseniz de fabrika verilerine bakacaksınız. 50 cc altında ve 45 km saat üzerine çıkamıyorsa, maksimum kilogramı da buna uygunsa siz bu aracı satın alıp ruhsatını L1 olarak çıkartıp M ehliyetle sürmeye devam edebilirsiniz. Şimdi bu küçük 50 cc araçların bize biraz avantajlarından bahsedelim. Arkadaşlar vergi yok. Bu büyük bir avantaj. Sigorta zorunluluğunuz yok. Bir sürü yakmıyor. Azıcık yakıtla bütün hafta gezersiniz. Fakat arkadaşlar hız az. Şimdi 45 kilometre olmasa bile doğru konuşmak gerekirse 45 çoğu geçiyor ama 65-70'lerde kalıyorlar. Yani böyle şehirler arası yola gitmez. Ondan sonra fazla hız yapacak isteyen kişilere gitmez. Ve fiyatlar yüksek. Fiyatlar da neden yüksek? Fırsatçılar yüzünden yüksek. Çünkü bizim ülkemizde neye talep olduysa onun fiyatları artmıştı. Şimdi M ehliyetiyle kullanılabileceği olduğunu duydular ve bütün fiyatları arttırdılar arkadaşlar. Şimdi bu motosikletler, 50 cc mopedler kimin işine yarar? Birazcık bundan bahsedeceğim. Şöyle ki evle iş arasında çok uzun mesafe değildir. Kullanmak istersin, bu mopedi alabilirsin. Şehir içinde markete, bakkala, çakkala, kafeye, işte ne bileyim sahil beldesiyseniz sahile gitme amaçlı. Ondan sonra böyle arabayı park etmek için çok kalabalık olan yerler için oralara gitmek amaçlı. Şehir içinde bu pratik kullanım için çok uygun. Haricinde motosiklet almak isteyip ehliyetle uğraşmak istemeyenler için de çok uygun. Ama şöyle bir hesap yapalım mesela. Bugün bir 50 cc şöyle eli yüzü düzgün bir moped almaya kalksanız 0 5000 lira civarı bir para vereceksiniz. Haricinde mesela 4000 liraya bir 125 cc motosiklet alıp 1000 liraya da ehliyetinizi alsanız yine aynı paraya tekabül edecek. Bu da hani bunun 8000 olanı var, 10.000 olanı var. Gerçi 3000 olanı da var ama yine aynı hesaba geliyor gibi bir şey oluyor. Fakat ben işte ehliyetle şununla bununla uğraşamam diyorsanız alın size modeller. Yasal olarak L1 sınıfı olan modellerden biraz bahsedeceğim.
En babası abi bunun efsanesi Honda Today'dir. Ama Honda Today sahipleri ve satıcıları tabii ki bunun fiyatını 3 katı yaparak alımımızı zorlaştılar. Sonra Kymco'nun Agility modeli var. Daelim'in Beagle modeli var. SYM Orbit var. Orbit ve Orbit 2 olarak var mevcut. Peugeot yine güzel bir motosiklet yapmış, Kiss B diye. Sonra biraz ismi çakma ama kendisi fena olmayan modeller. Asya Polo, Kanuni Pony, Kral Piyon, Yuki Picasso, Motoran Allegro ve Aurora Today. Arkadaşlar biraz ismi çakma derken şaka yapmıyordum. Bakın Aurora Today, Honda Today, yani cidden bir çakmalık kokuyor ama yerliler artık kaliteyi biraz üst sınıfa çıkardı. Onu söyleyebilirim. Şimdi buraya kadar saydıklarımız hep scooter tarzı araçlardı. Çünkü vitesli motosiklet şöyle ki B ehliyeti olan birisi vitesli motosiklet sürmeyi çoğu bilmeyebilir. Bu yüzden scooter tarzı daha rahat kullanım için olan modelleri daha önce saydım. Burada bir kup modeli var, Aurora Kasırga diye. Bu da yarı otomatiktir. Ben beceririm, kıvırırım, çabuk anlarım veyahut da biliyorum diyorsanız bunu da alabilirsiniz. Cuba Trendy yine bir scooter'dır. Cuba Dragon var. Bu da commuter, normal vitesli motosiklet tarzı. Cuba RX9 var. Bu da vitesli motosiklet tarzı. Ama nostaljik bir tarz var. Bunun altını özellikle çizdim. Ben bunu çok beğeniyorum. Şimdi buradan beğendiğimi söyleyeceğim. Eğer çok bir kitleye ulaşırsa, hani böyle çok tutulursa bunun fiyatı en az 3 katı artabilir arkadaşlar. O yüzden fazla çaktırmayın kimselere. Şöyle ki videoyu fazla da uzun tutmak istemiyorum. Kısacası sizin M sınıfı ile sürebileceğiniz araçlar ruhsatında L1, L2 ve L6 sınıfı yazan araçlar arkadaşlar.
My horse and me keep riding. We don't like being tied.